Burada taze soğan yaprakları var. Daha ince kıyılabilir. Şimdi bunlarla omlet yapacağım. Burada da ebe gümeci var. Ebe gümeci, taze soğan. Mesela çocuğu küçük olanlar bir tane havuç rendeleyebilir. Omlet yapıldığında zaten pek çok tat uyumlu hale geliyor. Hele ki içine biraz eriyen bir peynir eklenirse, çeçil, dil peyniri veya kaşar, çocuklar severek tüketeceklerdir. Şimdi bir sürü ot var burada. Çeşit çeşit kişniş, ebe gümeci, yani ismini bilmediğim bir sürü ot daha. 2 yıl boyunca bu otlarla ilgili eğitim aldım ama halen bir kısmını bilmiyorum. Tecrübe etmek farklı çünkü. Ders kitaplarından öğrenmek farklı. Şu kök kısımlarındaki sert yeri alıyorum. Mesela bulgur yemeği yapacaksak almaya gerek de yok eğer iyi yıkanmışsa. Sonrasında hepsini doğrayacağım. Otları doğradım. Epey bir ot çıktı. Yani şununla börek yapsam, şununla falafel yapsam, şununla yumurta yapsam, yani kaç günlük yemek. Ve otların içinde beni şaşırtan Bir ot yenilebilir turna gagası. Çok güzel çiçekleri olur. Bu arada elimi de kestim. Bu sebeple mutfakta eldiven kullanımı çok önemli. Profesyonel mutfakta ve tırnakları uzun olan arkadaşlarımız için de öyle. Bazen meslek icabı insanlar tırnaklarını uzatabiliyorlar. Mesela müzisyenler. Onlar da mutfağa girdiğinde eldiven takarlarsa daha kolaylık olacaktır. Böyle bir sürü ot. Şimdi bunları gruplayabiliriz. Mesela soğanlı, peynirli, ne bileyim kıymalı nasıl istenirse dondurucuda muhafaza edebiliriz. Çünkü her mevsim çıkmıyor. Bu mevsime özel. Yağmurdan sonra çıkıyor bunlar. Böyle yabani pırasa da var. Bir sürü ot ve bir sürü şifa. Her bir otla ilgili dünya kadar makale var. Yani bunları yemek lazım. Bitmeden kıymetini bilerek. Otları hazırladım. Tabii birazını börek yapacağım, birazını yemek yapacağım, birazını dondurucuya kaldıracağım. Şimdi otları şöyle kıyıcıya ekliyorum. Bir tane yumurta. Bu şart değil ama daha garantili bir sonuç olur. Nohutları suda bekletmiştim kurumasın diye buzdolabında. Önceden haşlanmış. Tuzsuz. Şimdilik bu kadar yeter. Biraz sonra yine eklerim. Baharatlarını ekliyorum. Pul biber, zerdeçal, kimyon. Humusta çok severim. Nohuta çok yakışır. Zerdeçalı aktive etmek için karabiber, biraz kaya tuzu, mısır unu, biraz tam buğday unu ve tahin. Sonra hepsini robottan çekip öğütüyorum.
Şimdi bunu ben nasıl açayım?
Nasıl açtıysan öyle.
Ay. Galiba şöyle açmıştım. O şişeyi açalı bayağı oldu. Hatırlamıyorum. Hı. Gözüm de görmüyor ki. Hı. Evet. Açtım. Bir sos yapmışım. Allah'ım, böyle bir şey olamaz. Muhteşem bir şey. Kahvaltıda yabani otlarla harmanlanmış nohut topları yaptım. Sana diyor. Böyle ekşili bir tahin. Gribe de iyi, ciğerlere de iyi, hücrelere de iyi. Bunu karıştırdıkça koyulaşıyor. Kimyon, karabiber, az. Beyaz biber de var aktarlarda. Beyaz akbiber. O renk vermiyor ama karabiber de aynı lezzette. Ne dedin? Ne yapayım yani, dişçimden kaynaklanıyor yuvarlak konuşmam. Yoksa Amerikan özentisi değil yani. Ben harbi Anadolu kadınıyım. Ama dişlerimdeki eksiklikten dolayı yuvarlayarak konuşuyorum. Şekerim. Eski kadınlar şekerim der miymiş acaba?
İşte böyle. Kahvaltıda taze soğan yenir mi? Bence yenir. Şöyle.